Sayın sevciler, takipçilerim, canlarım, kendime böyle kayfa yaptım. Mandalina soydum. Şey koydum. Soda. Böyle mutfağımı topladım. Çöpümü atacağım. Akşama da pirinç pilav vardı. Şu da et kavuracağım. Yanına bacınız bir salata yapar. Yanına bir isterlerse yoğurt koyarım. Çöpü atacağım. Dedim bir kayfe içeyim. Çöpü atayım. Gelin de içelim canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Öğlen namazınızı kıldınız mı, kılmadınız mı? İşte misiniz, güçte misiniz? Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz canlarım benim? Kahve içeceğim zaman size göstermesem içemiyorum. Diyorum illa bacılarıma, kardeşlerime göstereyim. Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Allah'a emanet olun. Geri hayırlı günleriniz olsun can dostlarım, bacılarım, kardeşlerim, gurbetçiler, neredesiniz canlarım benim? Bu yarınki videom Nebat bacınız yarın size atar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canlarım benim. Allah sizi kaza belada gelsin. Ayağınız taşa değmesin. Size güç kuvvet versin. Çoluk çocuğunuzun içinde mutlu olsun. Bacı kardeşlerim. Siz mutlu olduktan sonra Nebahat Ayşe bacınız daha mutlu olur. Canlarım benim. Benim bacılarım, kardeşlerim çoğaldı artık. Allah'a emanet olun. Selametle.